Merhabalar, ben Aysun Çelik. Tekrar karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir cilt maskesi tarifi hazırladım. Bundan da eminim çok memnun kalacaksınız. Umarım diğerlerini de uygulamış ve beğenmişsinizdir diye düşünüyorum, umuyorum. Gösterdiğim gibi bir ajanda dolusu cilt maskesi tarifim bulunuyor. Bugün size kakao maskesi vereceğim. Çok kolay, yine pratik evdeki malzemelerle yapabileceğiniz güzel bir cilt maskesi olacak. Eğer isterseniz hemen malzemelerimi sayıp birleştirip yapmaya başlayabilirim. Evet, bunun için ihtiyacımız olan kakao maskesi olduğundan dolayı şöyle bir kakaom var. Doğal ev yoğurdu eğer varsa, bulabiliyorsanız, yapabiliyorsanız bilmiyorum. Ben çocuğumdan mütevellit ev yoğurdunu kendim yapıyorum. Onun haricinde yine genellikle anlamışsınızdır, maskelerimin vazgeçilmezi bal. Bu gerçekten cildiniz için bir şifa kaynağı. Her cilt maskesi öncesi cildinizin temiz olması gerekiyor, maskenin doğru bir şekilde etki etmesi için. Ee, ben yüzüme eğer varsa kullanıyorsanız tonik kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izlediyseniz söylemiştim. Ben tonik kullanmıyorum. Şöyle doğal bir suyu kullanıyorum. Şimdi onunla cildimi temizleyeceğim ve sonra yapmaya başlayacağım. Kaşımın boşluğu da beni sinir ediyor. Herhangi bir müdahale yaptıramıyorum. Hoşuma gitmiyor doldurma işlemi. Hele ki o dövme şeklinde olanlar gerçek. Hiç bana göre değil. Bu doğumdan sonra gerçekten çok ciddi lekelenmeler oldu cildimde. Yani mücadele etmiş halim bu. E, doğumdan sonra özellikle şu bölgelerim simsiyahtı. Keşke bir fotoğraf olsaydı gösterebilseydim. Onu leke kremiyle değil de beyazlatıcı bir krem almıştım o dönem. Onunla çözmeye çalıştım. Bir dönem işe yaradı ama sonrasında en çok dikkat ettiğim, yani bakkala bile gidecek olsam, on dakika dışarı çıkacak olsam mutlaka ve mutlaka güneş kremi sürerek çıktım. Bir de otuz yaşından sonra çok enteresan bir şey gerçekleşti. Hiç hayatımda şahit olmadığım bir şey. otuz yaşından sonra cildimde ciddi bir şekilde yazın, özellikle güneş kremi kullanmıyorsam çok aşırı bir çillenme durumu söz konusu. Yani yirmili yaşlarda izleyen arkadaşlar varsa o cildiniz o şekilde kalmayacak. Yani otuzu geçtikten sonra cildinizde çok çok farklı şeyler olacak. O yüzden yirmili yaşlarda ne kadar cildinize iyi bakarsanız otuzlarınızda kırklarınızda o kadar ekmeğini yersiniz. Ben maalesef cilt bakımı yapmaya otuz yaşımdan sonra başladım. Yani cilt bakımı yapmaya demeyeyim de düzenli mesela krem kullanmaya. Güneş kremi kullanma alışkanlığı tamamen otuz yaş sonrası oluşan bir şey mesela. Onu hiç hiç aksatmayın. Cildinizdeki o oluşan lekeler sonrasında çok zor gidiyor çünkü. Böyle güzel bir şekilde cildimi temizledim. Şimdi yaklaşık iki yemek kaşığı kadar kakao ilave edeceğim. Bu verdiğim tariflerde her zaman o altın maske harici hep fazla fazla çıkıyor. Fazla fazla oluyor maskeler. Mesela eşim şu an evde olsaydı ama bir uygulardım. Gerçi kendisi pek sevmiyor bu tarz şeyleri ama artınca da böyle çöpe girince de ben takıldırıyorum. Böyle iki yemek kaşığı kadar kakaoyu ilave ettim. Şimdi de bu kendi mayaladığım ev yoğurdumdan bir yemek kaşığı ilave edeceğim. Böyle tepeleme bir yemek kaşığı yoğurdumu da ilave ettim. Şimdi içerisinde bu tamamen isteğe bağlı. Eklemek isterseniz eklersiniz, eklemek istemezseniz eklemezseniz bal ilave edeceğim. Bunu da ortalama olarak kadar da bal ilave edeceğim. Balı yediğimden daha çok yüzüme sürüyorum. Böyle bir hepsini yavaşça karıştırıyorum şimdi. Bu özellikle kakao Cildin akışını hızlandırıyor. Bu yönden çok güzel. Bana az mı geldi bilmiyorum. Şöyle bir yarım kaşık daha yoğurt ilave edeceğim. Birazdan anlayacak. Kakao içerisinde A vitamini, B on iki vitamini, C vitamini, D vitamini, E vitamini hepsini barındırıyor. Yüksek oranda barındırıyor. O yüzden cildimiz için çok çok besleyici güzel bir maske tarifi olacak. Böyle söyleyeyim, puding kıvamında. Böyle kotu, koyu kıvamlı bir maske elde edeceğiz. Sürdükten sonra bende genellikle böyle e, yeme isteği oluşuyor. Gerçekten puding gibi kokuyor. Şimdi hazır bal da var. <laughs> Yenebilir. Böyle güzelce karıştırdım. Homojen bir şekilde dağıldı hepsi. Şimdi maskemi takıp sürmeye başladım. Maskemi diyorum, saç bandımı. Saç bandımı taktım. Şöyle yine alnımdan sürdüm. Gördüğünüz gibi gayet katı kıvamlı. Az evvel yoğurt az geldi. Muhtemelen yoğurt az gelmedi. Ben kakaoyu biraz fazla koydum yanlış. Ya da kakaoyu tepeleme koydum galiba, serme olacak. Bunu da boyun bölgesine uygulayıp. Bu aynı zamanda doğal yoğurt cilt için çok besleyici ve doğal bir nemlendirici. Yani biz mümkün mertebe uzun bir süredir market yoğurdu tükettik. İçerikleri artık biliyorsunuz ki çok belirsiz, karışık. Alıp da güvenebilecek gerçekten bir yoğurt markası kalmadı benim. Kendimiz de yemiyoruz, çocuğumuza da yedik. Ama tabii yapan var, yapamayan var. Yok, en azından güvendiğiniz markaları ya da çiftlikten yoğurtlar. Gerçekten puding niyetini yiyebilirsiniz. Bu da her cilt tipine uygun. Sadece alerji testinizi yapın. Bilek içinde, çene altında, kulak arkasında. Hani herhangi bir alerjen durum olmasın. Her zaman unutmadan yapın. Bunlar benim daha önce hep denediğim, yaptığım maskeler olduğu için herhangi bir alerjim olmadığını biliyorum. O yüzden rahatlıkla uygulayabiliyorum. Bugün havada çok kapalı maalesef. Sabah uyguluyorum maalesef, ışık iyi değil. Siz mümkünse banyoda uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi maskemiz hazır. Ne kadar bekletiyoruz? on on beş dakika ortalama. Kuruyana kadar bekletiyoruz. Evet, on beş dakika doldu. Şimdi yine bir köşk gidip maskemi yıkayıp geliyorum. Evet, yüzümü yıkadım. Şöyle havlu kağıtla kuruluyorum. Hava bugün erken karardı. Kapalı bir hava var. O yüzden ışık kötü olursa finalde, çünkü biliyorsunuz on beş dakika beklemem gerekti. O sıra içerisinde hava çok fazla karardı. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoyu daha aydınlık bir saate çekmeye çalışacağım. Şöyle havlu kağıtla güzelce kuruladım. Şimdi yine her zaman olduğu gibi kremimi süreceğim son olarak. Özellikle böyle çok makyaj yapan insanlarsa, hani gün içerisinde yapmak zorundaysanız bunu haftada en az iki kere uygulamaya çalışın. O yüzünüzde oluşan kuruluk, herhangi bir lekelenme durumu söz konusu olursa bu maske gerçekten iyi gelecek. İhtiyaç duyduğunuz bütün vitaminler çünkü bu maskede var. Bu arada gerçekten o makyaj videosu çeken arkadaşları da takdir ediyorum. Hem cilt olarak olsun hem de makyaj malzemeleri artık olağanüstü bir şekilde pahalı. Geçen gün rimelim bitmişti. Yani daha doğrusu azaldı ve kurumaya başladı. Yenisini alayım dedim. A V M'ye gitmiştik. üç yüz elli dokuz lira. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman denk gelirsiniz ama. Sonra yeni çıkan serisine baktım, beş yüz liraydı. Yani bir makyaj videosu çeken arkadaşların gerçekten aylık maliyetleri ne kadar denk geliyor bilmiyorum. Artık ortada çok çılgın paralar Fahiş fiyatlar uygulanmaya başladı. Neyse aynı ürünü internette yüz seksen liraya buldum. Yani birazcık da ortada artık herkes tutturabildiğine bir fiyat uygulaması var gibi bir durum olmaya başladı sanırım. Siz de öyle giderseniz, mağazada öyle fiyatlarla karşılaşırsanız bir de internete bakın, yorumlara bakarak güvenli olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bir kere başıma geldi çünkü aldığım üründe sahte ürün göndermişlerdi. Sonra buna baktım, direkt üreticisi gönderiyordu. Oradan sipariş verdim, o şekilde aldım. Böyle gördüğünüz gibi acayip güzel ışıl ışıl nemlendi, parladı cildim. İhtiyaç duyduğunuz bütün vitaminler bu hem yoğurtta hem balda hem de kakaoda bulunuyor. Bu şekilde tertemiz pırıl pırıl cilt. Gerçekten çok yumuşacık. Evet, videom bu kadar. İçeriğimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ee, yeni videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yorum yaparak e, soru sorabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz tarzda maskeler varsa onları isteyin. Elimden geldiğince ajandama bakarak uygun maskeleri bulup faydasını gördüğüm tarifleri sizinle paylaşmak isterim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi tekrar ışığın kusuruna bakmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.